Ne oluyor lan? Niye yavaşlıyoruz lan bir anda?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bir saniye, şu kenara bir çekmem gerekiyor arabayı. Araçtan ineyim bir bakayım. Hay aksi. Oğlum bu teker patlamış lan.
Nasıl olur ya? Ben hastaneye gitmem lazım. Sonuçta ben kalp çarpıntısı olan biriyim. Nasıl olacak bu?
Sakin olun, sakin olun, sakin olun beyefendi, sakin olun. Merhabalar, merhabalar. Über, süper, müper video hoş geldiniz. Bugün tek bölümlük roleplay yapıyoruz ve taksici oluyoruz. Bir dahaki videolarda istediğiniz roleplayleri aşağıya yazabilirsiniz. Tek bölüm şeklinde güzel, tatlış roleplayler yapmaya devam edeceğim. Tabii ki videoyu beğenip destek olursanız, eğer video hoşunuza giderse dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Daha fazla uzatmadan hadi taksicilik roleplay'imize geçelim. Evet, yeni bir işe tekrardan başladım. Bu sefer taksicilik yapıyorum. Bu benim ilk iş günüm. Taksimde zaten şurada hemen karşıya park etmiştim kaldırımı. Hemen taksimi alayım şuradan. Havaalanı taksiciyiz arkadaşlar. Havaalanında taksicilik yapıyoruz. Şöyle aracıma bineyim ben. Şuradan radyoyu da açayım şöyle. Oh mis. Hadi bakalım sabah sabah ilk işimize çıkalım. Benzinim biraz azmış. O yüzden ilk petrole gideceğim. Petrole gidip bir benzin satın alalım bakalım. Depoyu fulletiriz ama yine zam gelmediyse. Zam gele gele bir hal olduk zaten. Allah'ım yarabbim. Bakalım şöyle benzinliğe girelim. Arkadaşlar kısa bir bölüyorum. Şu anda gördüğünüz kanal benim ikinci kanalım. Buraya Roblox videoları yüklemeyi düşünüyorum. Hatta bugün bir tane Roblox videosu kanalda olacak. İzlemek isterseniz açıklama kısmında link var, yorumlarda link var. Gidip destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. İzlemeye devam edebilirsiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İşler nasıl gidiyor?
İşleri iyi ya. Kaç TL dolduracaktınız? Doldurayım hemen.
Depoyu fulle de yine benzine zam gelmiş herhalde.
Evet, 26 TL oldu ya.
26 TL. Lan dün 25'ti. Ne ara 26 oldu?
Ya her gün zam geliyor. Yapacak bir şey yok. Biz de emirlere uyuyoruz.
Neyse neyse, fulle depoyu fulle. Sizin işler iyi herhalde ya. Hem marketiniz var, hem petrol, hem de çekici tamirciniz de mi var? Bu ne böyle?
Ya öyle yani. Bir yandan tamirciyiz işte. Bir yandan bir benzinci. Öyle yani.
Anladım. Ya bir numaranızı verir misiniz? Bir sıkıntı olduğunda sizi arayalım. Çekicilik bir durum olduğunda.
Verelim.
Tamam eyvallah, ben bir şey olduğunda size ulaşırım. Ne kadar tuttu acaba?
1250 TL.
1250 TL mi? Oğlum benim maaşım lan bu.
Ya deponuz çok büyük.
Ben bir marketten bir gofret alayım. Hem ücreti de ödemiş olurum.
Alın. Tamam, ben de geleyim.
Acaba kaçsam mı lan? 150 TL ne oğlum? Neyse şuradan bir gofret alayım. Oğlum gofret de zam gelmiş. Gofret almıyorum, tamam. Su alayım bari. Aynen aynen, su su. Su iyidir ya, su iyi iyi. Aynen, sağlıklı besleniyoruz, su. Şuradan bir şu suyu alıp geçirir misiniz lütfen?
1255 TL.
Tamam, şuradan alın. Karttan geçin lütfen.
Temassız var mıdır?
Var var.
Buyurun.
İyi günler, iyi günler. Yine kazığa oturduk ya. Her gün her gün zam geliyor. Yeter artık.
Bu taksicilik sevdasına baş koyduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya hero ya mero. Ya batacağız ya çıkacağız arkadaşlar. Şimdi havaalanına doğru gidiyorum. Orada sıraya geçeceğim. Ondan sonra ilk müşterimizi de alabiliriz. Tamam. Şurada sıraya durayım. Turist murist bulursak belki belki güzel paralar kazanabiliriz arkadaşlar. Yolcuların gelmesini bekliyorum. Birazdan gelirler zaten. Birkaç kişi bile taksi kullansa benim için yeterli olur.
Taksi. Taksi var mı?
Buyurun buyurun. Gelin buraya. Gelin buyurun.
Lütfen acil hastaneye gidelim. Kalbim sıkışıyor. Neydi? Acil hastaneye gitmem lazım lütfen.
Tamam gidelim gidelim binelim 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 binin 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 binin.
Lütfen hızlı olun.
Seri bir şekilde ilerliyorum ben. En yakın hastaneye şöyle bir konumdan bakayım.
Tamamdır.
Tamam.
Biraz hızlı olursanız çok iyi olur çünkü kalp çarpıntısı olunca neydi? Elim falan ayağım boşalıyor. Ani sinirlerim falan patlıyor.
Tamamdır tamamdır, ben ilerliyorum. Neyiniz var, niye böyle oldunuz bir anda? Hayırdır?
Neydi? Çok hızlı böyle bir anda şey oldu, indi. O yüzden bir anda kalp çarpıntım falan oldu. Kalbim falan çok fazla hızlandı. O yüzden hastaneye gitmem lazım. Serum falan yemem lazım.
Tamam tamam, sakin olun şimdi. Sakin olun. Hızlı bir şekilde ilerliyorum ben. Ne oluyor lan? Niye yavaşlıyoruz lan bir anda?
Ne oluyor?
Bilmiyorum bilmiyorum. Bir saniye, şu kenara bir çekmem gerekiyor arabayı. Araçtan ineyim bir bakayım. Siz içeride bekleyin. Siz içeride bekleyin. Hareket etmeyin. Teker iyi. Bu teker de iyi. Teker de iyi. Ay aksi. Oğlum bu teker patlamış lan.
Nasıl olur ya? Ben hastaneye gitmem lazım. Sonuçta ben kalp çarpıntısı olan biriyim. Nasıl olacak bu?
Sakin olun, sakin olun, sakin olun beyefendi, sakin olun. Hemen çekiciyi ararım ben. Hemen 5 dakikada gelirler.
Hızlı olun lütfen.
Tamam tamam, sakin olun, sakin olun. Siz içeride bekleyin. Rahat olun. Şimdi ambulansı çağırsak ayrı bir dert. Gelecekler de götürecekler de. Ben hemen çekici arayayım bari.
Ambulans.
Alo.
Alo, alo. Siz kimsiniz?
Alo, ben sabahki taksici var ya.
Ha,
Benzin almıştım sizden, şikayet etmiştim.
ha, fulleyen kişi. Anladım.
Ha işte ne kısmetse sizin numaranızı almıştım, çekiciyle bir işimiz olur diye. Evet, tekerim patladı, yardımınıza ihtiyacım var.
Geçmiş olsun. Neredesiniz? Hemen gelin.
Neredeyiz? Ben konum atayım direkt. Siz konuma gelin. WhatsApp üzerinden atıyorum.
Tamam. Tamam. WhatsApp üzerinden atın. Hemen gelin.
Beyefendi birazdan gelecekmiş. 5 dakikaya 10 dakikaya gelecekmiş. Biraz camları tamamen açın. Güzel bir şekilde nefes alın, nefes verin, rahat olun. Doğadayız zaten. Birazdan gelir.
Bunun için sizi şikayet edeceğim. Önceden bunu neden kontrol etmediniz acaba?
Çok özür dilerim. Bu benim ilk iş günüm olduğu için yedek lastik almayı unutmuşum. Çok özür dilerim.
Sizin patronunuz yani bu YM'leri falan alan kim acaba? Ben ona şikayet edeceğim çünkü.
İstediğiniz yere şikayet edebilirsiniz. Özür dileriz. Numara bu. Bu taksi genel müdürlüğüne ait. Buraya şikayet ederseniz yanıt bulabilirsiniz belki. O da düzgün çalışıyorsa. Ha, çekici de geliyor şu anda. Tamam tamam, sakin olun. Şimdi
Yavaş geliyorlar. Allah var yani gerçekten.
hemen seri bir şekilde yapabilir miyiz?
Hemen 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 hemen. Hangi lastik patlamıştı? Sol arka mı?
Sol, sağ arka, sağ arka, sağ arka.
Sağ arka mı? Hemen hemen hemen. Yan koltuktan alayım hemen gelirim. Koş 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 koş.
Bu arada isminiz neydi? İsminiz neydi?
İsmim Mustafa.
Ha, Mustafa Bey. Benim yolcum hasta olduğu için hastane siz yetiştirebilir misiniz?
Efendim.
Ben bu lastikle uğraşırım. Çok önemli, kalbi sıkışıyormuş.
Benim çekicim çok yavaş ama buraya yakın hastaneye hemen götürürüm.
Tamam o zaman. Ben lastikle ilgileneyim. Siz arkadaşı bırakıp hemen gelirsiniz. Oğlum ilk günden ne bu böyle ya? Adamda para da kaldı. Vallahi kalp sıkışması diyerek beni kandırmış bile olabilir. Hem tekerimden oldum hem de müşterinin Parasından oldum ya. Bu nasıl bir iş? Allah'ım yarabbim. Ben bu taksiciliği bıraksam mı? Ne yapsam? İlk günden başıma gelenlere bak ya. Teker de halloldu. Tamam. Arabaya bineyim şimdi, şu çekiciyle bir görüşeyim. Ücretini ödeyeyim. Ay, çekici de geldi zaten. Şuradan hemen karşı şerite geçmem gerekiyor. Tamam, rahat bir şekilde hallettim. O da sağa çekmiş zaten. Tamam, şöyle hop. Mustafa Bey, Mustafa Bey.
Hemen çekelim isterseniz arabayı.
Yok yok, hallettim ben ya.
Beklemeyin.
Sıkıntı yok. Teker halloldu. Mustafa Bey, ücretimiz ne kadar acaba?
Lastik ücreti 506 TL.
506 TL. Buna da mı zam gelmiş?
Evet. Buna da zam geldi. Yani bu ekonomiden dolayı her şey zam geldi. İşin lastiğe de geliyor, benzine de geliyor. Ve benzeri bir sürü.
Tamam tamam. Kart geçiyor değil mi?
Kartı getirmedim post cihazını.
Getirmediniz mi?
Söylemediniz ki.
Nasıl söylemedik ya siz? Neyse neyse tamam. Alayım cüzdanımdan. Al, bütün paramı vereceğim zaten. Al Mustafa Bey, teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada sizin müşteriniz bayağı kızdı. Parasını falan ödemeyeceğim dedi. Onu siz görüşürsünüz zaten. Nereden bulacağınızı bilmiyorum ama.
Vallahi hiç görüşmeyeceğim ama beni şikayet ederse kesin görüşeceğimiz belli. Neyse neyse. Mustafa Bey, teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Rica ederim.
Of arkadaşlar of. Vallahi bu taksicilik bana göre değil gibi hissediyorum ama neyse, sırama tekrardan geçeyim. Belki şu an düzgün bir müşteri gelir de rahat rahat takılırız ya. Evet arkadaşlar, tekrardan sıraya girdik. İnşallah düzgün müşteri gelir de rahat rahat işimizi yapabiliriz. Bekliyorum yine havalanından birileri gelecek mi diye. İnşallah güzel bir müşteri gelir dediğim gibi.
Taksi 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 buraya gel.
Buyurun buyurun, gelin buraya, gelin karşıya geçin. Lan turist mi lan bu? Atlayın hemen gidelim. Nereye gidiyoruz?
Merhaba. Ben Deutschland'dan geldim. Gezmek istiyorum.
Gitmek istediğiniz yeri söylemeniz lazım. Nereye gidiyorsunuz? Otele falan mı?
Evet, otel 5 5 yıldızlı olsun.
Tamam, o zaman şey yapalım. Otellerin oraya götüreyim sizi. En yakın otele.
Olur.
Siz biraz Türkçe biliyorsunuz galiba.
Evet, biraz biliyor ben.
Nereden geliyorsunuz? Almanya'dan mı?
Evet.
Ne için gelmiştiniz? Tatil için mi?
Tatil. Türkiye güzel.
Baya güzeldir Türkiye'miz ya. Tabii sadece size güzel ama neyse. Türkçeyi nerede öğrendiniz?
Benim dedem biraz Türk.
Anladım.
Galiba otel uzak.
Evet, bayağı uzak oteller ya. Şehrin içinde değil de şehir dışında biraz kalıyor. O yüzden arkadaşlar yolu dolandırıyorum. Çaktırmayın. Ya oğlum yine benzin bitiyor, bu ne ya? Neyse geldik otele. Şöyle işte geldik burası. Şöyle hatta ben içeri gireyim. Özel hizmet. Taksimetreyi de şurada durdurayım. Yanınızda Türk lirası var mı?
Yok şu an. Euro var tek.
Ha, euro ise o zaman bu yaklaşık 500 euro yapıyor. Yani burada 500 TL yazıyor. 500 euroya çeviri veririm yani. Ne olacak, bence sıkıntı olmaz.
Abi yani çok dedim, beni kazıklamak mı istiyorsun?
Öyle şey mi olur ya? Ne kazıklaması?
Abi biraz az vereyim ya. Ben de tatile geldim. Çok param da yok yanımda.
Tamam ya tamam. 100 euro versen yeterli olur.
Tamamdır.
Tamam.
Dankeschön.
Evet arkadaşlar, vallahi 100 euromuzu da kaptık. 100 euro 100 eurodur yani. En azından ya 500 lira yerine bir anda 1700 lira paramız oldu. Ya taksiciliğin böyle kötü yanları da var. Bu tarz iyi yanları da var. Ya 500 euro alsak çok iyi olurdu ama alamadık maalesef. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Biz o kadar para aldık.
Ama şimdi benzinliğe gireceğiz ve benzinlikte bir 1000 lira daha depoyu fulletmekle uğraşacağız. Bu işin kötü yanları da bu. Şuradan şöyle hemen girelim. Evet arkadaşlar, taksicilik roleplay'imiz de burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür. Destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Daha fazla isterseniz dediğim gibi yorumlar kısmında ne yapmamızı istediğinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.